Değerli köy halkımız, aşı ekibimiz gelmiştir. Lütfen aşı olmayanlar caminin alt katına gelip aşısını olsunlar.
Şırnak'ta hareketlilik var. Zira aşılama oranı düşük. Bu nedenle sağlık çalışanları teyakkuzda. Mobil aşı ekipleri kırk derece sıcakta en ücra köylere kadar giderek aşılama yapıyor.
Köylüler sağ olsunlar, duyarlılık gösteriyorlar.
Şırnak İl Sağlık Müdürü İsmail Başıbüyük, dört yüz kişilik mobil aşı ekibinin sahada yirmi dört saat kesintisiz görev yaptığını söyledi.
Ve bu sayede yakın zamanda kırmızı kategoriden yüzde elli beşlik oranı tamamlayarak turuncu kategoriye geçtik. Şimdi önümüzde sarı ve sonrasında da en nihayetinde mavi kategoriye, daha önce vaka sayısında sağlamış olduğumuz mavi şehir unvanını yine aşıda da aynı şekilde devam ettirmeyi hedefliyoruz.
Mobil sağlık ekibinde yer alan Doktor Mehmet Emin Sönmez, en kısa sürede sarı kategoriye yükselmeyi hedeflediklerini söyledi.
İlk dozlarını genelde yapmışlardı. Şu an ikinci dozlarını yaptık. Camiye ulaşamayan vatandaşlarımız için de kendi evlerinde aşılarını yaptık.
Mobil ekipler aşı konusundaki tereddütleri gidermeye, ön yargıları yıkmaya çalışıyor. Vatandaşla birebir görüşerek onlara aşının faydasını anlatıyor. Özveriyle görev yapan mobil ekipler zorlu coğrafyaya rağmen kırsal bölgeleri dolaşarak vatandaşlara aşı hizmeti ulaştırıyor.
Geçmiş olsun, kolay gelsin.
Mobil ekipler şu ana kadar iki yüz elli bin dozdan fazla aşı yaptı.
Şöyle kapatalım.